Değerli arkadaşlarım, gerçekten önümüzdeki döneme baktığımız zaman çok heyecanlandırıcı gelişmeler bekliyoruz. Benim aslında gelecekte neler yapabiliriz konusunda kafama en çok takılan konu şehirlerde yaşam ve özellikle ulaşım. Örnek vermek gerekirse şu anda Türkiye'de neredeyse toplumun %70'i, 70'in biraz üstü şehirlerde yaşıyor. Sadece İstanbul son 4 senede 1 milyondan fazla göç aldı ve en azından 120 dünya ülkesinden daha büyük bir hale geldi. Şimdi tabii bu kadar kalabalık şehirlerde en önemli konumuz ulaşımı nasıl çözeceğiz? Çünkü ulaşım çevre açısından, işin etkinliği açısından, yaşam kalitesi açısından, maliyetler açısından önemli konulardan bir tanesi. Tabii ulaşım deyince aklımıza bir şehirdeki tüm ulaşım geliyor. Deniz, demir, karayolları, hava yolları, otobüsler, araçlar. Öte yandan baktığımız zaman da bazı diğer unsurları da var. Örneğin trafik lambaları, duraklar, park yerleri gibi. Aslında öyle bir dünya yaratmak istiyoruz ki tüm bu ulaşım araçlarının nerede ne durumda olduğunu bilelim ve buna göre bazı planları yapalım, harekete geçirebilelim. Öte yandan bir vatandaş olarak tüm bu ortamda, ulaşım ortamında aynı zamanda en çabuk bir yere ulaşmak ve yapabilirsek de elimizdeki mobil mecradan tüm işlemlerimizi yapabilmek istiyoruz. Ödeme, rezervasyon, bilgi alma gibi. Dolayısıyla yaşamımızın tam ortasında çok yeni bir olgu çıkıyor ortaya. En sonunda da nereye varmak isteyeceğiz? Aslında belki takvimimiz bizim bir asistanımız haline gelecek. Tüm ulaşım birimleriyle konuşarak bizim günümüzü koordine eder olacak. Trafikteki, havadaki önemli olaylardan kaynaklanan değişimleri bizim adımıza gereken tüm makinalarla konuşarak organize eder hale gelecek. Dolayısıyla sizlerden beklentimiz, sizlere önerimiz bu yepyeni dijital yaşama uygun bir takım fikirleri geliştiriyor olmanız ve Türkiye'nin de bu konularda hak ettiği yeri alması. Teşekkürler.